Hafta sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı konuşma tarihi olarak duyurulmuştu biliyorsunuz. Ne söyledi peki? Biz AK Parti, MHP ve DEM Parti olarak bu yolu beraber yürümeye karar verdik dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve bu sözlere CHP lideri Özgür Özel'den de çarpıcı bir çıkış geldi. Ne dedi Özgür Özel? Ümmetçilik, mezhepçilik üzerinden bu coğrafyada sana hesap yaptırmayız dedi. Erdoğan'dan da bu sözlere tepki geldi sonrasında. Şimdi bunları konuşacağız. Konuklarım var. Türk Medya Ankara temsilcisi Melik Yiğitel ve siyasal iletişimci yazar Nur Tuğba Aktay uzaktan bağlantıyla yayınımıza katılıyorlar. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, selamlar.
Merhaba, hoş bulduk, yayınlar.
Nur Hanım çiçek açmış.
Hoş geldiniz bir kez daha.
Nur Hanım çiçek açmış.
<laughs> Teşekkürler Melik Bey. <laughs> Uzun zamandır biz öğlenleri denk gelemedik.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Evet, evet bu.
Peki sizi buluşturduk. Şimdi hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Özgür Özel'in açıklamalarını konuşacağız. Önce bir dinleyelim, ardından devam edelim.
Çıkmış Kürt, Türk, Arap. Kürt, Türk, Arap. Hesap Kürtlerin temsilcisi DEM. Türklerin temsilcisi MHP. Arapların temsilcisi kendisi. Bir çatı kuracak. Çatı kuracak. Çatıda vatandaşlık bilinci değil, ümmet bilinci olacak. Sünni Müslümanlık üzerinden yeni bir ittifak kuracak ve aklı sıra, aklı sıra bunun üzerinden yeni bir ittifakla yürüyecek. Şehit gelmemesi için her şeyi yaparız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak durmamız gereken yerde dururuz. Ama Türkiye'ye bir ümmetçilik üzerinden, mezhepçilik üzerinden, din siyaseti üzerinden bu coğrafyada sana hesap yaptırmayız.
Dedi Sayın Özgür Özel. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da yanıt geldi. Onu da dinleyelim.
Son dönemde yürütülen sokak tehditlerini, siyaset zırhına sığınılarak yapılan kanunsuz eylemleri, sorumsuz ve şuursuz siyasi söylemleri son 23 yılda yaşadıklarımızdan bağımsız göremeyiz. Bu sefer unutmayın, figüranlar farklı ama oyun aynı. Dün çıkmış bizi ümmetçilikle suçluyor. Vah zavallı. Ya Allah aşkına, ümmetin birliğini, dirliğini, beraberliğini savunmak ne zamandan beri suç oldu?
İslam dünyasının vahdeti için gayret etmenin neresi kabahat? Milletin inancından ve değerlerinden bu kadar mı kopuksunuz? Türkiye'ye ve İslam dünyasına bu kadar mı yabancısınız? Biz Türk milletindeniz. Hazreti Muhammed'in ümmetindeniz. Biz sadece bugün değil, kalu beladan beri ümmetin sevdalısıyız. Fahri Kainat Efendimizin aşığıyız. Müslümanlar arasındaki tefrikanın, ayrılığın, gayrılığın son bulmasını savunmak utanılacak bir suç değil, şeref duyulacak imani bir duruştur. Ve biz bundan onur duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Rabbim bizlere son nefesimize kadar milletimizle birlikte tüm Müslümanlar için, İslam ümmeti için, hatta tüm insanlık için çalışmayı nasip eylesin.
Şimdi Özgür Özel'in açıklamaları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi açıklamasından, konuşmasından sonra gelmişti. Cumhurbaşkanı işte biz AK Parti, MHP ve DEM Parti olarak bu yolu birlikte yürümeye karar verdik deyince Özgür Özel de Kürt, Türk, Arap çatıda vatandaşlık bilinci değil ümmet bilinci olacak ve Türkiye'ye bir ümmetçilik üzerinden sana hesap yaptırmayız çıkışını yaptı. Sayın Yiğitel neden böyle bir çıkış yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarının üzerine Sayın Özgür Özel?
Ben de anlayamadım. <laughs> Yani Cumhurbaşkanı'nın cumartesi günkü açıklamasında yanlış bir şey yoktu ki. Bakın iddiayla söylüyorum, Özgür Özel Cumhurbaşkanı'nı dinlememiş. Bak iddiayla söylüyorum bunu. Muhtemelen danışmanları küçük bir not tutup önüne koymuştur. Ya da dinlerken hiçbir şey anlamamış. Çünkü bakın bir kere diyor ya hani milliyeti reddediyor, ümmetçilik diyor. Peki Türk milletindeniz cümlesini nereye koyacağız Burçak Hanım? Türk milletindeniz, kalbeladan beri ümmetin parçasıyız. Yani Türküz ve Müslümanız. Karşılığı bu. Bunu nereye koyacağız? Bu bir. İki, Türkiye'deki bir takım böyle etnik aidiyetlere atıf yapmak, Türklüğün reddi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını tehdit anlamında değil ki o. Bölelim, herkes şu kimliği öne çıkarsın, böyle bir şey demiyor ki. O konuşmada 5 kere Türk milleti diyor. Yani bakın o tamamen o yanlış. Diğer taraftan ne diyor? Sünni bir İslamcılık üzerinden konum alıyor diyor. Aynı konuşmada diyor ki sadece Kürtlerin değil diyor, Alevi kardeşlerimin sorunları varsa onlarla da oturup konuşacağız. Onu nereye koyacağız? Yani hani böyle nereden baksan tutarsızlık.
Gerçekten tutarsızlık. Ben iddiayla söylüyorum, bakın Burçak Hanım, iddiayla söylüyorum. Özgür Özel bu konuşmayı izlememiş.
Sizde böyle bir etki yarattı diyorsunuz.
Muhtemelen danışmanları küçük bir not koymuş önüne, çünkü dinlese konu bütünlüğü var. Dinlese giriş, gelişme, sonuç bölümü var ve tümünü ele aldığında böyle bir sonuç çıkmıyor. Hızlıca bir mesele bitirin Burçak Hanım. Adam biri demiş ki ben hızlı okuma kursuna gittim. Nasıl ya demiş, evet demiş. Mesela demiş Tolstoy'un Savaş Barışı'nı demiş ben 6 saatte bitirdim. Nasıl olur ya diyor, 1200 sayfa sen nasıl 6 saatte bitirsin? Bitirdim. Peki ne anlatıyor demiş. Olay Rusya'da geçiyor. Başka başka bir şey anlamadım demiş. Yani Özgür Bey muhtemelen danışmanlar önüne koymuş ve kesinlikle ama kesinlikle konuşmayı dinlememiş. Dinlese gerçekten böyle bir sonuç çıkmıyor.
Hı.
Bakın başka bir şey çıkarabilirsiniz. Hani ya ne gerek var terörü bitirdiniz falan, bunlar tamam. Bu olabilir ama dediği o iki hat var ya, yani ümmetçilik ve de şeyi söylüyor ya, Sünni İslam hattı oluşturmak. Ya iki sonuç da çıkmıyor. Ne kadar zorlar, sosyolojiyi zorlayın, siyaset bilimini zorlayın, beyninizi zorlayın. Öyle bir sonuç çıkmıyor ya. Gerçekten çıkmıyor.
Bu noktada Sayın Aktay'a döneyim. Kullanılan dil böyle bir sonuç çıkmıyor diyor Sayın Yiğitel. Ne çıkardınız Sayın Aktay siz bu konuşmalardan?
Burçak Hanım, aslında hadise geçtiğimiz Cuma günden itibaren ki sizlerle yaptığımız birlikte yayınlarda da değindik. Çok tarihi bir eşikten geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli bir eşiği, hatta yeni bir sayfa açılıyor. Terörün bu kıskacından çıkmakta, yeni bir siyasi ve belki de toplumsal bir paradigma doğuyor. Ve bu süreçte söylemlerimiz bu süreci destekleyecek. İdeolojik görüşlerimiz, muhalefet anlayışımız elbette olabilir, farklı görüşlerimiz olabilir ama tam da az önce söylediğim bu siyasi ve toplumsal paradigmanın inşasında siyasi söylemlerin ayrıştırıcı olmaktan çok öte daha çok birleştirici bir dille ilerlemesi gerekiyor. Aslında bu süreci hep güvenlik politikalarıyla hep konuştuk ama daha derin bir zaviyeden, yani daha farklı bir medeniyet perspektifinden okumayı tercih ediyorum ve etmeliyiz. Çünkü mesele yıllardır siyasal tarafta, ideolojik eksenlerde bize ait olmayan medeniyet sakatlıklarıyla beraber toplumsal bir maalesef yozlaşmaya evrildik. Çünkü meselemiz hep ne dedik biz, yani bu terör meselesinde de yıllarca konuştuk. Sadece bizim derdimiz asayiş meselesi değil de o millet olma şuurunu biz maalesef inşa edemedik. Bugün işte 11 Temmuz'dan itibaren bu konu artık yeniden inşa edecek. Aslında belki burada Ümmetçiliğin özellikle Türk İslam ülküsünde ilahi kelimetullah yani diyeceğimiz bu ümmetçilik tarafından bir taraftan nedir bu noktada aslında bir araç olduğunu belirtelim. Buradaki o birleştirici, kapsayıcı yönü bu Türk, Kürt, işte Arap, işte Alevi, Sunni adında ne söylerseniz milliyetçilik bir aslında birbirini tamamlayan araçlar. Aslında burada yine Özgür Özel'in söylediği gibi ayrımcılığın, ötekileşmenin tam tersine, aidiyetsizliği inşa etmenin tam aksine bir birlikte, bir bir olma, birleşme halidir. Bugün bizler bu yaşadığımız topraklar İslam ümmetinin bir parçası kabul edelim ama aynı zamanda da biz Türk milletinin evlatlarıyız, 1000 yıldır bu topraklardayız ve bu iki kimlik aslında yıllarca birbirine çarpıştırılmaya çalışıldı ama bilakis bu iki kimlik birbirini öylesine tamamlamıştır ki hele bu coğrafya üzerinde daha da birlikte inşa etmiştir. Dolayısıyla sadece mezhep ya da coğrafya ortaklığı değil bu ümmetçilik kavramı. Maalesef günümüz Arap dünyasındaki benzetilen ümmetçilikle Türkiye'de binlerce yıldır bu topraklarda yaşayan ümmetçilik anlayışı çok başkadır. Bizim ümmet anlayışımız o ırkçılığı ya da işte ayrıştırmayı değil, emperyalizmi maalesef yıllarca dayattı. Bu topraklar üzerine ektiği en tehlikeli tohumdur Burçak Hanım. O kimlik tuzaklarını ortaya koyan ve bu kimlik tuzaklarını da bu tevhid ve adaletle beraber esas alan oyunları bozan bir anlayıştır. Dolayısıyla bu kimliğin inşası ve bunun sağlamlaştırılması da tam da belki bu sebeple ümmetçiliğin o Türk İslam topraklarındaki anlamını daha çok anlamlaştıracak. Sadece şunu belirtmek isterim. Peki terörle mücadelede, bu terörsüz Türkiye'de peki bölgesel toplumsal mutabakatla ümmetçilik ya da işte bizim anlayacağımız o birlik ve beraberlik nasıl bozdu süreci? PKK ve benzer aslında terör örgütleri bu milletin, bu ülkenin evlatlarının arasına az önce söylediğim unsurlar dolayısıyla nifakları soktular ve bu maalesef bu diş aklın içindeki aparatlarla beraber bizim ülkemizi bu zihniyeti inşa ettiler. Ve maalesef yıllarca hep bunu söyledik. Sayın Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanımız yıllarca Kürt kardeşlerimizi asla temsil etmediğini PKK'nın dile getirdik. Kürt halkını bölgede yaşayan vatandaşların bir istismar mekanizması üzerinden maalesef yıllarca milli kimliklerini ötekileştirdiği ve ama bölgedeki kardeşlerimizin gerçek özlemi bu birlik ve beraberlikle beraber o İslam anlayışında Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenli kucağında bunu teslim edecekler. Tabii ülkemizin o milletin bekası diyebileceğimiz ya da ümmetin dirliği ya da işte İslam coğrafyasının selameti için kurulan bu birliktelik sadece dediğim gibi bir ayrıştırıcı kimlik inkar eden bir bakış açısıyla lütfen anlaşılmasın. Çünkü bir araç, az önce söylediğim gibi bir araçtır, bir birleştirici unsurdur.
Türkiye'nin her bölgesindeki, her köşesindeki kardeşimiz bu bağlılıkla birbiriyle beraber bağlıdır. Ama işte bölgesel oyunları, jeopolitiği okuduğumuzda belki de bunun en büyük oyununu ya da bu oyunu bozacak mekanizma budur. Çünkü biz Kürdüz, Türküz, Müslümanız ya da işte Aleviyiz ama her şeyden öte biz birbirimizin bu topraklarda kaderiyiz Burçak Hanım. Bunu hiçbir zaman unutmayalım lütfen. Biz birbirimizle birlikte olduğumuz zaman kalkınacağız. Biz birlikte olduğumuz zaman bu az önce söylediğim nifak tohumlarını tek tek ezeceğiz. Onun yerine işte huzur ve birlik ve kardeşlikle ektiğimiz tohumların fidanlarını yakın zamanda biçeceğiz. O yüzden bu süreçte söylemlerimize bütün siyasilerin, muhalefetin, hükümetin çok dikkatle, özenle, ihtimamla seçmesi gerektiğine inanıyorum.
Peki <clears throat> Sayın Yiğitel, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamada bir ülkenin, bu ülkenin evladı neden rahatsız olur?
Evet.
Türk, Kürt ve Arapların kucaklaşmasından diyor Sayın Cumhurbaşkanı ve ümmetin birliğini savunmak ne zamandan beri suç oldu vurgusu yapıyor.
Doğru bir soru. Doğru bir soru Burçak Hanım. Yani şimdi ümmetin birliği dediğiniz İslam birliği. Siz Türk ve Müslümansınız değil mi? Yani dolayısıyla bu ümmete atıf yaptığınızda siz Türklüğü reddediyorsanız problem var. Hep birlikte karşısında duralım. Böyle bir şeyden bahsedilmiyor ki. Bakın tekrar söylüyorum. O konuşmada ilk ve ikinci konuşma ikisinde de üç kere Türk milleti diyor. Türklük diyor. Şimdi bundan niye rahatsız olunur bir. İkincisi şöyle bir şey. Şimdi bu ülkede siz ortakların altını çizdiğiniz müddetçe birlik beraberliği sağlarsınız. Yani işte Müslümanlık ortak kimlik. Bu topraklar ortak kimlik. Kültürümüz ortak kimlik.
Hı hı.
Akrabalık ortak kimlik. Yani farklılıkların altını çizerseniz o zaman ayrışma olur.
Hı hı.
Irak niye parçalandı? Suriye niye parçalandı? Ortaklıklarımızın altını çizeceğiz ya. Farklılıklar zenginliğimiz ve özel aidiyetimiz diyeceğiz. Bakın mesela şöyle bir şeyden de rahatsız oluyor. Efendim Erdoğan'ın kafasında Osmanlıcılık var. Bunu neye istinaden söylüyorsunuz siz? Konuşmasında Halep, Şam, Musul ve Kerkük'le kaderimiz aynı dediği için. Peki burada şeyden mi bahsediyor ya? Bir sınırımızı alıp oraya çekmekten mi bahsediyor? Hayır ya. Türkiye Cumhuriyeti etki alanından bahsediyor. Etki alanı. Etki alanı sizin sınır hattınızla sınırlı değildir. Musul Kerkük'te yok mu bizim Türkmen kardeşlerimiz? Halep Şam'da yok mu? Onu da geçtim. Dedemin ayak izleri hala var orada. Gidin bakın ya, inanmayan gitsin baksın. Halep'te, Şam'da, Musul, Kerkük'te benim dedelerimin ayak izi var ya. Şimdi ben dedemi reddederek nasıl bir varlığımı sürdürebilirim?
Hı hı.
Dedem benim atam ya. Yani dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu dediğiniz şey benim dedem. Ben İmparator bakisi bir ülkeyim. Ne Osmanlı'yı reddediyorum ne de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne dair bir soru işareti var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizin varlık nedenidir. Ne münasebet ya? Ne münasebet?
Bu ülkede ortak değerleri tartışmaya açmak tehlikeli bir şeydir Burçak Hanım. Bakın tekrar söylüyorum, gerçekten tehlikeli bir iş yapılıyor. Yok işte bu ülkede işte başka bir sosyoloji öneriliyor falan. Ayrıca müfriş tüccar eski defterleri karıştırır. Ya biz bunu geride bıraktık. AK Parti'nin ilk yıllarında da aynı tartışma oldu. Yani Türkiye İran mı yapmak istiyorlar, milliyeti mi reddediyorlar bilmem ne.
Evet.
Şimdi başa mı dönüyoruz? Hayır ya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizi bağlılık nedeni, bağlılık nedeni. O yoksa biz de yokuz. Öyle bir şey olamaz.
Şimdi Özgür Özel Erdoğan eleştirilerinde Mısır ve 12 Eylül vurgusu da yapmıştı daha önceki konuşmalarda.
Evet.
Bu kez de mezhep sözlerini görüyoruz. Erdoğan da
Fecaat üstüne fecaat.
yani sokak tehdidi 23 yılda yaşananlardan bağımsız değil dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Figüranlar farklı, oyun aynı dedi. Yani Cumhurbaşkanı hangi oyundan bahsediyor, neyin altını çiziyor? Altını çizdiği bu oyunu sorayım size. Şimdi 23 yılı hatırlatıyor. 23 yıldan yaşananlardan bağımsız değil diyor.
Evet.
23 yılda ne oldu diye baktığımızda benim aklıma gelenler mesela işte 2003 İran işgali var. 2006 İsrail'in Lübnan saldırısı var. 2011'de Suriye iç savaşı var. 2013 Mısır darbesi var. Gazze saldırıları var. Neyin altını çiziyor Cumhurbaşkanı?
Ya şöyle, şimdi siz böyle işte, ya açık söyleyelim, hiç öyle şeye gerek yok. Mesela Mısır örneği bir darbe çağrısıydı Burçak Hanım. Yani Türkiye bunları geride bıraktı ya. Bırakın artık ya. 3 tane klasik, işte bir tane postmodern, bir tane de 15 Temmuz'da hibrit darbe, 5 tane böyle şey var.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaşadığı demokrasinin askıya alındığı dönemler var. Ben bile bu genç yaşımda 3 tane sığdırdım. 12 Eylül askeri darbesi, 7-8 yaşındaydım. 28 Şubat gazetede yeni başlamıştım. 15 Temmuz zaten yayında canlı tanıydım. Düşünebiliyor musun? Bu haksızlık değil mi ya? Şimdi siz tutup Mısır çağrısı falan niye yapıyorsunuz? Bakın Burçak Hanım, bir takım böyle şeylere hani böyle bir söz vardır. Efendim çok agresifleştiniz. Mısır'la o kastedilmedi. Ya ne kastedildi? Türkçemiz zengin mi değil? O zaman doğru şeyi kastediğimizde doğru şeyi anlayalım. Saatlerce ne demek istediği tartışmayalım. Niye Mısır örneği veriyorsunuz mesela?
Hmm.
Yani mesela şöyle mi? Demokratik eyleme mi kastediniz? Demokratik eylemler yaparız değil. Yani tarih meydanı gibi toplanırlar, sen de işte Mursi gibi otur izlesin. Ne demek bu? Bana biri izah etsin. Ne demek bu? Böyle şey olur mu ya? Kötü yani şimdi bakın hakikaten bu ülkeye o anlamda haksızlık yapılıyor. Mesela o konuşmada bir şey daha vardı Burçak Hanım. Deniyor ki efendim sandığı getirmeyecekler, biz zorla getireceğiz. Bu ülkede sandığın askıya alındığı dönem sadece darbe dönemleri, orada bile 3-4 yıl sürmüş. 80'de darbe olmuş, 84'te seçime gitmişiz. Darbe dönemleri haricinde sandığın gelmediği dönem yok.
Sandık bu ülkenin en güvencesi. Hele bunu siz Cumhur İttifakı'na söylüyorsunuz. Erdoğan ve Bahçeli. En büyük güvenceleri sandık ya. Bakın 2002'de Erdoğan iktidara geldiğinden beri kaç seçim oldu Burçak Hanım? 16 seçim.
Hı hı.
16 seçim. Yani 7 genel, 6 yerel, 3 de referandum. 16 seçim. Ortalama 23-24 yıl. Bölün 1,5 yıldan daha az bir süre. Yani ortalama 1,5 yılda bir sandık önümüze gelmiş. Kim nereye sandık kaçırıyor?
Peki.
Fakat bakın bir şey söyleyeceğim.
Peki.
Kusura bakmasın kimse ama eğer siz iktidarı sandıkta değil de tank paletleri arasında arıyorsanız ya da kaldırım taşlarının, sokaktaki kaldırım taşının altında arıyorsanız onu kimse size izin vermez. Kusura bakmayın. Ya bu ülkede Devlet Bahçeli gibi milliyetçi profilin, bilge insanın, hani milliyetçinin vücut bulmuş hali, adı gibi devlet ya, Devlet Bahçeli milliyetçiliği bile tartışıldı bu ülkede. Yani diyor ya ben bunu da mı görecektim? Vallahi bunu da gördük ya.
Peki.
Gördük yani. Bunu da gördük yani. Çok enteresan bir dönemden geçiyoruz.
Oldukça enteresan bir dönemden geçiyoruz. Sayın Aktay, süremi de tamamlamak üzereyim. Sizden de son cümlelerinizi alayım.
Tabii bence altını çizmemiz gereken önemli bir vurgu var. Sayın Cumhurbaşkanımız hem Cuma günü hem de hem Cumartesi hem Pazar günü yaptığı konuşmalar gerçekten çığır açıcı konuşmalar. Çünkü artık Türkiye'nin yıllardır biz bu topraklarda terör örgütü ve türevleri, FETÖ, PKK, başka diğer unsurlarla beraber maalesef savunmada olan bir, güvenliğe karşı ülkesini savunan bir politika inşa ediyorduk. O günkü özellikle Malazgirt ruhu, Sayın Cumhurbaşkanımızın o az önce söylediği ümmetçilik ya da işte Arap dünyası, Osmancılık çok ötesinde artık kurucu bir zihniyetle siyaseti inşa eden ve pekiştiren bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgenin kalkınması ve sadece o bizim misak-ı milli sınırlarımıza doğru da ben kendimce en büyük dileğim arzum da o. Tabii bu hemen olabilecek bir şey değil ama işte bu az önce söylediğimiz aykırılıklar, ayrılıkların birleşmesiyle bu az önce söylediğimiz o kurucu zihniyet tekrar inşa edilecektir. Bunun önüne de siyasi ideolojik argümanları sığlaştırmadan daha yüksek bir milli şuurla bence meseleleri değerlendirmemiz sadece siyasileri değil tüm Türk milletinin de hayrına olacaktır. Meseleleri bu anlamda değerlendirmeyi çok önemsiyorum. Aslında diğer konu çok uzun, çok önemli bir konu ama ona zamanımız yok biliyorum ama Özgür Özel'in o Tahrir Meydanı çok tehlikeli bir çıkıştı. Tahrir'de neler olduğunu herkes hangi senaryoların o meydanlara çıkan, özgürlük için çıkan meydana çıkanların sonrasında uluslararası operasyona nasıl dönüştüğünü, Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin Körfez ülkelerinden fonlanan o STK'ların orayı nasıl karıştırdığını bir araştırsınlar.
Çok. Çok.
Meselenin ne kadar tehlikeli bir cümle olduğunu öyle anlayacaklardır izleyicilerimiz de.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sayın Aktay, Sayın Yiğitel, CNN Türk yayınına katkılarınız için.
Sağ olun.
Sağ olun.